13 Ocak 2024 İstanbul Yenikapı etkinlik alandayız. Bu alanda Tunceli Dersim Tanıtım Günleri'nin üçüncüsünü yaşıyoruz. Bugün <clears throat> Mazgirt Kültür ve Dayanışma Derneği, yine Anadolu Yakası Dersimler Derneği burada Dersim mutfağının ürünlerini gelen konuklarımıza ikram edecekler. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor, Boryayın olarak bugün buradayım. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Ne mutlu böyle kültürüne, toprağına, coğrafyasına hizmet edenlere, ne mutlu bu amaçla yola çıkıp katkı sunanlara. Sağ olun, var olun. Kapat. Wa ma bi xêr dî.
Xêr selamet.
Bugün Dersim Tunceli Tanıtım Günleri'nin üçüncü gününü yaşıyoruz.
Evet.
Sen de bir Mazgirtli can kardeşimiz olarak Buradasın, hizmet yürütüyorsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ecet hizmetini kabul etsin. Her zaman bizimlesin zaten.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz senin hem tanıyalım hem de neler yapıyoruz dilinden alalım.
Ben Dersimliyim. Mazgirt'in köyünün Kale köyündeyim. Mustafa Arslan'ın kız kardeşiyim Mazgirt Derneği olarak. Ondan sonra her sene bu yöreleri yaşıyoruz. Keşkek de yapıyorum. Şirisoj da yapıyoruz. Zerfet de yapıyoruz. Ondan sonra ne mutlu ki abim var, abimle beraberim.
Abine destek sunuyorsun.
Evet.
Her zaman.
Evet.
Peki bu keşkeki, bu yaptığın Dersim mutfağına ait yöresel yemeklerimizi niye yapıyoruz?
Niye yapıyoruz? Herkes bizim yemeklerimizi tanısın, keşkeklerimizi tanısın, zerfetlerimizi tanısın, yemeklerin, yörelerimizi, yemeklerini tanısın ki nasıl yaptıklarını herkes de görsün, herkes beğensin, herkese tavsiye ederim, yesinler.
Yani zaten adı neydi? Dersim Tanıtım Günleri.
Evet.
Mutfağımızı da tanısınlar, kültürümüzü de, değil mi?
Evet, Yörelerini, yemeklerimizi de tanısınlar, zerfetimizi de tanısınlar, şirisojumuzu da tanısınlar. Ondan sonra keşkeğimizi de tanısınlar. Herkese yöre mutfağı yemeğimize bekliyoruz. Herkese afiyet olsun.
Peki sen Dersimli bir can kadınımız, kardeşimiz olarak tavsiye nedir? Senin gibi gelip hizmet etsinler mi?
Bence de daha zor katılım bu. Daha milletê ma pêro bêro, ma daha zof bîme, daha ewk bîme, yani gücü ma güç kazanmış kiro. Eke ma na memleketê xo na kötülüğü de korumuş kime.
Tu wes war ve way. Heve, ha, ahin tevde, ha.
Ha, tevdana.
Ha, bin mecero.
Nê, nê, bin nêcero.
Ma tu wes war ve Haq rajî bo.
Heq to dest parê to nîkyo, darike to esta.
Rind ki sima kî estê, wa ame.
Sağ ol. Heq to dest panê to rê. Teşekkür ederim.
Ela gülünüz. Gülünüz. Bu diyorum, sen söyle, bu nerenin? Ben de Tunceli.
Dersim, Erzincan'ın, Erzincan'ın. Erzincan'ın.
Evet.
Erzincan. Yapar.
Ben de yaparım.
Erzincanlılar da yapar bunu.
Ben de bunu yaparım.
Ama bu şu anda Dersimleri.
Şu anda Dersimler tanıtım yapıyor.
Bir tane kaldı.
Ben beyim Erzincan.
Kim olursa olsun Mevlana'nın dediği gibi.
Aynen öyle. Bizde ayrım yok.
Şaka ediyor, şaka.
Herkes başımızın üstünde yeri var.
Buna da dök. Dur bak.
Sunum için öndeki masaya götüreceğiz. Ne diye?
Başkanım, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum hocam. Kesenize bereket.
Dersim Tunceli tanıtım günlerindeyiz. Sizler de Mazgirt Derneği Başkanı olarak bu üçüncü günde yöresel Dersim mutfağının lezzetli yemeklerini hazırladınız. Canlarımız burada. Bir duygularınızı alalım.
Efendim, çok mutluyuz öncelikli olarak. Tüm Dersim hemşerilerimize, Dersim dostlarını ve misafirlerimizi bugün doyuracağız özellikle. Dünü örnek alarak hafta sonu olması nedeniyle ciddi bir hazırlık yaptık. Dersim'in en zengin lezzetlerini bugün burada dostlarımıza sunuyoruz. Herkese afiyet olsun.
Eyvallah, eyvallah. Hangi derneklerimiz hazırladı bu?
Burası yok başka.
Anadolu Yakası Dersimler Derneği, Mazgirt Kültür ve Dayanışma Derneği, Kağıthane Göktürk Dersimler Kültür ve Dayanışma Derneği.
Başkanım, teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Gün boyu bayağı hizmet ediyorsunuz.
Şuradan doldursana.
Sevgili Gönülcan. Sevgili güzel canlar, gününüz aydın olsun ve bereketli olsun diyelim. Dersim mutfağının lezzetini bugün bu alana taşıdınız. Tunceli Dersim tanıtım günlerinin ikinci günündeyiz. Sizler de bugün ev sahibisiniz, mihmanlık yapıyorsunuz. Kağıthane Eyüp Göktürk Dersimler Derneği olarak hem sizi tanıyalım başkanım, hem duygularını alalım.
Ya ben Cemal Yücel, Kağıthane Eyüp Göktürk Dersimler Dernek Başkanıyım. Bizim buradaki amacımız bugün yöresel yemeklerimizi burada hem tanıtmak hem de Dersimlerin sofrasının herkese açık olduğunu göstermek ve burada bize bugün gelip bu havanın sonunda bize katkı sunan, destek sunan tüm dostlara teşekkür ederiz. Özellikle Mustafa Bey, sana da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettim.
Ama bizim, ben her zaman söylüyorum, bizim her şeyden önce kadınların emeklerine saygı duyuyoruz. Kağıthane'nin en büyük özelliği kadınlara hem yönetime yer vermiş.
Öncelik kadınlarımıza diyoruz. <laughs> Sağ olun.
Bizim pir gelir, ana gelir de önce anayı başa otururduk.
Zaten bizim inancımızda, kültürümüzde bu değil mi? Kadın her zaman.
Emek onların da bizim şey ama bak ona çalışıyorlar.
Aynen.
Sömürmemek lazım.
Aynen. Sevgili Can, biz senin duygularını alalım.
Bu da bize bir yönetici Mustafa arkadaş.
Evet.
Bir arkadaş yeni katılmış bir
Tanıtım günlerimiz için teşekkür ederim. Herkesi bekliyoruz dostlarımızı. Tamam. Çok güzel bir etkinlik, yemeklerimiz çok lezzetli, çok güzel. Tadlarına bakmak
Arkadaşlar lütfen aradan
Bir adınızı alalım.
İsmim Güzel. Mazgirtliyim ben de.
Neresi? Hangi köy? Burma Geçit.
Evet.
Anladım. Ben de Mazgirt Merkez.
Memnun oldum.
Oldu. Ben de memnun oldum. Sevgili güzel can, emeğin değer bulsun. Sabahtan beri bizim Dersim'in mutfağının lezzetli yemek kültürünü burada yerinde taze taze pişirerek emek verdiniz. Emeğiniz ceddimiz katında kabul görsün. Bir duygularını alalım.
Teşekkür ederim. Semra Çiçek ben. Kağıthane Dersimler Derneği. Derneği yöneticisiyim. Bugün etkinlikte üçüncü günümüz. Hizmet sırası bugün bizdeydi dernek olarak. Tüm canlarımızı bekliyoruz.
Neler hazırladık bir dilinden alalım.
Lokmamız var, şire sazımız var, şirimiz var, kömbemiz.
Aynı Geç buraya, geç. Ama
keşkeğimiz var.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun dediğiniz gibi.
Değil mi?
Tüm canlarımızı bu lezzetlerimizi tatmaya bekliyoruz.
Sağ ol, sağ ol güzel can. Wa mi wişnîya. Se kena, rind a, çi esto, çi çin o. Wara to her roz nîya kar kena. Wa xo ro xo ve to, ti wes war be.
Oy wes war be. Na keşkek a. Ti zana na keşkek a, bulgur bi, bulgur bi dora pozên. Pozên, pişirdikten sonra üstüne yağ döküyoruz. Arasını açtıktan sonra üstüne yağ döküyoruz hocam. Başka da bir şey yok bunda, biliyorsunuz.
Biz de teşekkür ediyoruz emeğinize. Sağ olun, var olun.
Ya İsa, İsa, orayı boşalt.
Ali Ekber, şuna bir tane koysana Ali Ekber. Ali Ekber, Koysana.
Başkan. Yapmayın ya. Çıkın abi. Buradan yaz olsun. Başkan.
Vay, buraya biraz da kekek koyun, iki kişilik.
Koy, koy, koy.
İki kişilik.
Ha, iki kişilik yani. Yok, ben yemeyeceğim zaten ya. Şey. Vay, biraz yağ da koy.
Buraya kimse girmesin abi.
Geç. Kimse girmesin. Bunu bizim oraya götür.
Sevgili Gönül Hocam, kolay gelsin. Emeğin değer bulsun.
Vallahi keşkekten yardım ediyorum arkadaşlara. El emeğimizle bir şeyler yaptık.
Şu yağlı tarafından biraz koy. Az biraz yağlısından koy.
Hoş geldin. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Yeter, yeter.
Bu keşke Mutfak.
Arkadaşlar arkadan girmesin.
Dersim mutfağının bu keşkek yemeği neylerden hazırlandı? Bir dilinden alayım.
Önce bir hamurdan oluyor, bir şey yapıyorlar, pişiyor. Daha sonra fırına veriyorlar.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Canı buraya koyar mısın?
Keşkek devam var mı? Keşkek. Bir dakika. Bunu da koyalım buraya. Fırından
Sıraya giriyoruz.
Tabak hazırlayalım ablaya.
Bol koy keşkek.
Burada kalsın biraz. Tamam.
Başka yok, başka yok. Yok, başka yok. Vermezler. Lütfen. Herkes sıraya.
Kolay gelsin canım benim.
Sağ olasın. Sağ ol. Teşekkür ederim.
İyi misin?
Sağ ol, var olun.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Aldın mı abla?
Elif Hanım nereye?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Sevgili Rojda kolay gelsin. Nasıl, yoruldun mu?
Tatlı bir yorulma diyelim, artık yapacak bir şey yok. İyi.
Aynen.
Tamam, teşekkürler.
Lütfen burayı hızlı boşaltalım. Tadımlık
Nasıl, yetti mi?
Yetti yetti, çok güzel, harikaydı.
Neler vardı bugün?
Başka görüyorsun halini.
Beyefendi böyle gelebilirsiniz. Şöyle gelin.
Şöyle geçelim. Gelin. Yemeklerine sağlık. Güzel geçiyor.
O da aynısı değil mi onun?
Aynı aynı.
Aynısı.
Hocam fotoğraf alalım değil mi Hakan?
Fotoğraf alıyorum. He, şu an fotoğraf alıyorum ben.
Biraz fotoğraf çek. Biz buradan yapıyoruz.
Hüsniye ablam nasılsın? İyi misin? Sağ ol, iyi.
Aldınız mı?
Biz aldık.
Bakın o tabakları aynı şey burada da var.
Diyorum ki fırından bir tane var ya.
Çıkardık abi, kalmadı.
Şöyle fırında ürün yok mu fırında? Fırında ne var? Pişiyor mu onlar? Pişiyor. Pişiyor. İstersen hemen çıkarmayın. Biraz buraya tüketelim, öyle çıkaralım. Tabak alalım, köpük tabak alalım.
Kamera tut.
Alo.
Buyurun, buyurun.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bekleme yapmıyoruz.
Veremem şu an şey.
Devam ediyoruz.
Gel buraya, gel buraya. Gel üstüne. Orada Aytenler var. Standa kilimler var.
Karamet tutar o. Ya bir tane iki kızım var, bir oğlum var. Ben bizim şortanlar hep gidiyor ona.
Maşallah.
Ya orada gittim Ezgi dedim.
Dersimler bizi dövmese iyidir ha. Şufran non dane ma? Ne yani?
Aynen aynen.
Şufran non dane ma? Bu ne?
Sağ ol. Hadi kendine iyi bak, yaşarsın.
DEM Parti İstanbul Milletvekili, hepimizi yakından tanıyoruz. Celal Dede, Celal Fırat aramızda. Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Kibra, nasılsın?
Sağ ol, sen iyisin. Ne var ne yok? Hoş geldin, ne var ne yok? Sağ ol, görünüyor.
Öyle mi? Ya ben de yere şapka getirdim bir yere. Benim satayım ben. Bir şey demem mi?
Yok, kim ne diyecek canım? Bir yere koyabilirsin.
Özellikle çek.
Basınç odasının içinde yaşıyor.
Basınç odasına gel. Çalışıyor mesela 150. Çünkü onun normal atmosferi.